Siz olayını bilemediniz herhalde.
Bir diz operasyon geçirdim. Gömülü dişimi aldılar yerinden ve biyopsiye gönderdiler. Ameloblastom adında bir tümör olduğunu söylediler bana. Birkaç ay ilaç tedavisi ve diren tedavisi uyguladı. Daha sonra da beni yönlendirdiler plastik cerrahine. Psikolojik olarak tabii sokağa çıkmam, hani yaşım da çok küçüktü başladığı zaman. 19 yaşlarındaydım. Arkadaş ortamı olarak beni çok çok, çok etkiledi sosyal olarak. Hani en son evden çıkmamaya başladım. Kendimi bilgisayar oyunlarına verdim. Odamdan dahi çıkmamaya başladım. En sonunda ama yavaş yavaş yendim psikolojik olarak hastalığı. Sokağa çıktım. Hani barıştım hastalığımla diyelim, kendi yüzümle. Ama dediğim gibi çok etkiledi. Uzun süre evden çıkamamıştım.
Çok iyi bir şey diyeceğim. Siz
Yani insan kendinden tiksinir ya, öyleydi. Ben aynaya bakamıyordum. Hani baktığımda da kendimi göremiyordum. Hani bir sene önceki benle şimdiki ben çok farklı.
Heyecan nasıl?
İlk aynaya baktığımda çok mutlu oldum aslında. Bayağı mutlu olmuştum. Yüzümdeki şişlik gitmişti. Çok farklı görünüyor hani. O halime alışmıştım. Tekrar eski halime dönünce yine alışamadım ama mutlu olmuştum bayağı. Çok mutlu oldum. Bacak kemiğimde alınan kemik şekillendirilip yapıldı.
Ya biz o süreçte bayağı bir zorlandık. Yani sürekli ağrıları falan oluyordu, uyuyamıyordu. İşte sürekli acilde sabahlıyorduk. Ya biz evlenmeden önce zaten o kadar çok yoktu. Yani büyümemişti fazla. Ya iyice gitgide büyümeye başladı. İşte ameliyatına olacaktı. Virüs nedeniyle olamadı, ertelendi bayağı bir. Artık katlanamayacaktı. Yani bayağı bir sardı etrafını çünkü. En sonunda burada bulduk işte çareyi. Mutluyuz şu anda.
Görebilir miyim ameliyat olmadan önce?
İyileşeceğini söylüyordum. O kendisi inanmıyordu. Korkuyordu bayağı bir. Ben söylüyordum zaten, ben yanındaydım onun sürekli. Ya elini tuttum ve bırakmadım hiçbir zaman. İnşallah da bırakmayacağım bundan sonra da.
Evet, 6 ay zaten.
İlk önce zaten evlendik ve balayına gitmek istiyoruz. Da bakalım <laughs> nasıl olacak. Ya aynen.
Buradan taburcu olduktan sonra tatile gidersiniz.
<laughs> Ya tatili hak ettik sanırım.
<laughs>
Bu vakamızda farklı olarak bu kemik içindeki kanser hastamızın yüzünün tümüne yayılmıştı. Özellikle göz altından itibaren çenenin altına ve boyna kadar ciddi bir yayılım vardı ve biz böyle bir kanseri şu ana kadar görmedik, bu kadar yayılımlı olanı. Hastamız bizden önce çeşitli merkezlere ve çeşitli şehirlerdeki sağlık kuruluşlarına başvurmuş ama onlardan bir sonuç alamamış. Çünkü böyle bir vakayı yapmak hem zorluk hem de hastaya olan sonrasındaki sıkıntılarla gündeme gelebiliyor. Buradaki önemli olan konu şu, bu büyüklükteki bir kitleyle beraber yüzün yarısını alıp hastamıza yeniden bir yüz yaptık. Ve bu kitleyi temizlerken özellikle yüz siniri dediğimiz hastayı yüz fonksiyonlarını, çiğneme fonksiyonlarını, konuşma fonksiyonlarını da içine alan sinirlerin bu kitleyin içinden geçtiği söz konusuydu. Biz bunları temizledik ve sonuçta böyle bir büyük vakada hastanın kendi dokusundan, özellikle bacağındaki kemikten ve oradaki yumuşak dokudan yüzüne bir nakil yaptık ve herhangi bir şekilde fonksiyonel sıkıntısı olmadı. Yüz sinirine bağlı olarak bir felç durumu olmadı. Hastada bir morbidite sıkıntısı, bir sıkıntı olmadan böyle bir vakaya imza attık. Bu kadar büyük bir kitlenin bu kadar başarıyla ve sıkıntısız çıkması ve yerine yapılan yeni yüzünde hastamızın yüzünle şöyle gördüğünüz kadarıyla da uyumunun da çok iyi olması hem hastayı hem de bizi ziyadesiyle sevindirdi. Bu operasyon zannımca 8 saati buldu. Yani ilk etapta kitleyi çıkardık. Sinirlerine zarar vermedik. Gördüğünüz gibi hasta konuşabiliyor, gülebiliyor. Kaslarını da almamıza rağmen hiçbir şekilde bir sıkıntısı olmadı. Sanki çok basit bir operasyon gibi geldi ve çıktı ama aslında çok ciddi ve çok yoğun bir operasyondu. 8 saatin üzerinde sürdü. Ekibimle beraber girdim. Ve şu anda hastanın da mutluluğu var. Çünkü hasta özellikle uzunca bir süre merkez aramış gördüğümüz kadarıyla. Bize gelmesi de hem bizim adımıza bir şans, böyle büyük bir vakayı yaparak bu özellikle pandemi zamanlarında bu kadar iyi ve güzel şeylerin yapılabildiğini Türk halkına gösterme adına hem de hasta için bir şans. Herhangi bir sıkıntı olmadan şu an post-op dönemini rahatlıkla tamamlıyor. Yani hastanın yüzündeki mutluluk zaten buradan görülebiliyor.
Görüntüsünden de bir operasyon geçirmediği, zaten işin sırrı burada. Bu kadar büyük bir kitleyi aldıktan sonra kesinlikle bir sekel veya kesinlikle bir felç durumu olabilirdi.
Bu ameliyatın başarılı olmasını sağlayan unsurlardan bir tanesi de ameliyat öncesinde yaptığımız 3 boyutlu cerrahi planlama. Bu sayede hastanın kitlesi çıkartıldığında yerine naklettiğimiz dokuyu 3 boyutlu olarak daha önceden planlayarak çok daha uyumlu bir doku nakli gerçekleştirebildik.
Bayağı büyük ve ağırlığı yaklaşık yarım kiloya ulaşan bir ağırlığı olan bir kitleydi. Hastaya hem boyun hareketlerinde hem yüz hareketlerinde hem de çiğnemesinde bayağı olumsuzluklara yol açıyordu. Bu kitleyi dediğim gibi 3 boyutlu planlama yaparak bacaktaki kemiğini tam olarak damarından ayırmadan o bölgede yeni çenesini inşa ettik. Sonra o bölgedeki damarıyla birlikte kemiği ayırıp boyundaki damarlara naklederek yeni yüzünü meydana geldi.
Biz öyle destekimize böyle
114.
Çıt kopuyor böyle. Bana bir tane şey göndermişler. Bilim kurulu.